Ankara'ya gideceğiz şimdi. Devlet Memurları Sendikası Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde bir açıklama gerçekleştiriyor.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım. Hepinizi Devlet Memurları Konfederasyonu ve paydaş sendikaları adına sevgi ve saygılarımızla selamlıyorum. Yine geldik bizler için oldukça önemli olan bir 3 Temmuz sabahına. Haklarımızı savunmak için bizler buradayız. Ancak yetkili konfederasyon ve sendikaları yoklar. Muhtemelen tatildeler. Varsın olsun. Devlet Memurları Konfederasyonu kurumsal kimliği, gücü ve yüreğiyle ile her şeye yeter. Bizler buradayız. Mücadeleye devam ediyoruz. Değerli basın mensupları, bugün önemli bir gün dedik. Çünkü enflasyon verisinin açıklandığı bugün yıllardır gündemden düşmeyen enflasyon oranı sorununu ve bir türlü düzeltilemeyen maaş zamlarını konuşacağız. Biraz önce TÜİK'in açıkladığı Haziran ayı enflasyon verisiyle birlikte memurların 2025 yılı ikinci 6 aylık maaş artışı netleşti. Ortaya çıkan 10.07'lik enflasyon farkına göre Temmuz 2025 ayında öngörülen %5'lik artış dahil maaşlarda toplam %15.57 oranında artış olacaktır. Yeter midir? Tabii ki hayır. Daha 2 gün önce doğalgaza %24.60 oranında zam yapıldı. Memura yapılacak artış daha cebe girmeden çıkmış oldu. Gerisini varın siz düşünün. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, memur ve emeklilerine yapılacak artış sonrası oluşacak ücretler insanca yaşamak için yeterli olacak mıdır? Bir bakalım isterseniz. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından yayımlanan haftalık ekonomik durum raporuna göre en düşük memur maaşı 43.726 lira, ortalama memur maaşı 49.599 lira, memur emeklisinin ortalama maaşı ise 20.554 lira olmuştur. Bu ücretlere enflasyon farkı ve %5'lik toplu sözleşme artışı ilave edildiğinde En düşük memur maaşı 50.534 lira, ortalama memur maaşı 57.321 lira, memur emeklisinin ortalama maaşı ise 23.754 lira olmaktadır. Halbuki Türk İş Haziran 2025 ayı açlık sınırını 26.115 lira, yoksulluk sınırını ise 85.065 lira olarak açıklamıştır. Buna göre ortalama emekli memur maaşı açlık sınırının, ortalama memur maaşı ise yoksulluk sınırının altında kalacak. Emekli açlığa, memur ise yoksulluğa mahkum edilmiş olacaktır. Görünen o ki en düşük memur ücreti yine yoksulluk sınırının yaklaşık yarısı civarında kalmaya devam edecektir. Adaletli olmayan bu durumu kabullenmek mümkün değildir. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, bu girdaptan kurtulmak amacıyla biraz sonra sizlerle paylaşacağımız taleplerimizin daha iyi anlaşılabilmesi için sizlerle yeni yaptırdığımız bir anket sonucunu paylaşmak istiyorum. Tamamı memurlardan oluşan anket katılımcılarının %83 gibi ezici bir çoğunluğu birincil ve en acil çözülmesi gereken sorunun ücret ve maaş yetersizliği olduğunu açıkça ifade etmiştir. Bu oran sadece bir istatistik değil, aynı zamanda kamu çalışanlarının yaşadığı geçim mücadelesinin bir ifadesi, hatta sessiz çığlığıdır. Anket bulguları kamu görevlilerinin gelirlerini temel yaşamsal ihtiyaçlara ayırmak zorunda kaldığını açık bir şekilde ortaya koymuştur. Katılımcılar kira ve konut giderlerini ilk sırada belirlerken kredi ve borç ödemelerini en büyük harcama kalemi olarak göstermiştir. Bu durum çalışanların önemli bir kesiminin barınma ve borç yükü altında ezildiğini göstermektedir. Gıda harcamalarının 3. sırada yer alması temel tüketim ihtiyacının dahi ikinci plana bırakıldığı bir ekonomik baskıyı yansıtmaktadır. Katılımcıların büyük çoğunluğu ise giyim ve ulaşım gibi gider kalemleri orta sıralarda yer alırken eğitim ve sağlık harcamalarının daha alt sıralarda yer alması bu alanların düzenli, planlanamayan ve zorunlu hallerde yapılan harcamalar olduğunu düşündürmektedir. Ankette en dikkat çeken bulgu ise Tatil ve kültürel etkinlikler ile yatırım ve birikim kalemlerinin listenin son sıralarında yer almasıdır. Bu husus kamu çalışanlarının mevcut gelir düzeylerinin uzun vadeli planlama yapmalarına ya da sosyal faaliyetlere katılmalarına izin vermediğini göstermektedir. Genel tablo kamu görevlilerinin önemli bir kısmının gelir gider dengesini sağlamakta zorlandığını, maddi baskı altında yaşadığını ve ekonomik geleceğe dair umut besleyemediğini ortaya koymaktadır. Sonuç olarak bu ankette göstermiştir ki ücret yetersizliği kamu görevlilerinin ortak feryadıdır. Bu feryat artık duyulmalıdır.
Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam. Adil ücret, onurlu yaşam.
Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, diğer bir husus da gelir dağılımı adaletsizliğidir. Malum olduğu üzere son dönemde Türkiye gelir dağılımındaki adaletsizlikler kamuoyunda sıkça gündeme gelmektedir. Bahsedilen adaletsizlikten en çok etkilenen kesimin ücretliler olduğu da aşikardır. Bu durumun memur ve emeklileri açısından kaynağının ne olduğuna baktığımızda 7 ayrı dönem halinde gerçekleşen toplu sözleşmeler ve toplu sözleşmelere katılan basiretsiz ve etkisiz yetkili sendikalar olduğu açıkça görülmektedir. Toplu sözleşmelerin dışında da son yıllarda çok sayıda torba yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelmiş ve onaylanarak yasalaşmıştır. Ancak birkaç küçük çaplı düzenleme haricinde sorunlarımıza yönelik genel bir çözüm getirilmemiştir. Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlarım, Devlet Memurları Konfederasyonu olarak düşük ücretler karşısında feryat ediyoruz. Geçinemiyoruz, nefes dahi alamıyoruz. Yeter artık, yorulduk diyoruz. Açlığa ve yoksulluğa hayır diyoruz. Memur ve emekli refaha kavuşsun, geçim sıkıntısı gündemden düşsün istiyoruz. Gelir dağılımında adalet talep ediyoruz. Memur ve emeklileri olarak bizler de refahtan pay istiyoruz. 30 Haziran 2025 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan ve 22 maddeden oluşan torba yasa teklifini memur ve emeklilerinin açlık ve yoksulluk girdabından kurtulabilmesi için büyük bir fırsat olarak görüyoruz. Bu fırsat kaçırılmasın istiyoruz. Bu vesileyle Mevcut torba yasa teklifine önergeler ile ekleme yapılmasını talep ediyor. Hali hazırda 16.165 lira olan seyyanen zammın emekliliğe de yansıması için taban aylıklara eklenmesini ve %50 artış ile 24.247 lira olarak ödenmesini istiyoruz. Ücretlere ülkenin büyüme oranında eklenme yapılmasını, ayrıca toplu sözleşmenin öngördüğü %5'lik artışın %30'a çıkarılmasını, böylelikle refah payı verilerek en düşük memur ücretinin Temmuz 2025 ayında yaklaşık 74 bin liraya çıkarılmasını bekliyoruz. Memurun vergi diliminin %15'e sabitlenmesini istiyoruz. Büyük şehirlerde görev yapan memurlara 15.188 lira büyükşehir tazminatı, lojmanda oturmayan personele 15.188 lira lojman tazminatı ödenmesini bekliyoruz. Terörle mücadele yürütülen kritik illerde ve sınır illerinde görev yapan personele 7.088 lira kritik bölge terör tazminatı verilmesini istiyoruz. Ramazan ve Kurban bayramlarında birer maaş bayram ikramiyesi verilmesini istiyoruz. Değerli basın mensupları ve kıymetli arkadaşlarım, adil bir ücret ve onurlu yaşam yolunda Sayın Cumhurbaşkanımızdan bu taleplerimizin kısa sürede yasalaşması için ilgililere talimat vermesini bekliyoruz. Biliyoruz ki bizler haklıyız. Hakkımız olan insancıl taleplerimizin karşılanmasını, açlık ve yoksullukla olan imtihanımızın son bulmasını istiyoruz. Değerli basın mensupları, katılımlarınız ve destekleriniz için Devlet Memurları Konfederasyonu adına hepinize teşekkür ediyor. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Bir açıklama yapabilir miyiz?
Ücret, onurlu yaşam.
Yaşa.